Aktif. Agam gülümse, videodasın.
Bu iyi.
Buradan ne söylersen <laughs> dur ta, tahmin edeyim. Yarışmacı arkadaşlara başarılı. <laughs>
Bir dakika biraz tıkılayım ben.
Aa, aa, aa.
Nam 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 nam.
Lan dur.
Oğlum daha kilo almadık ya.
<laughs> Vuramıyorum dur. Heh.
Tıkınmaktan bir şey yapamıyoruz ki.
<laughs> Lan mermi bitti, değiştiremiyorum şaşırdım. Dur. Destek at. Heh.
Adam bize bir şeyler kalsın ya.
Oğlum çok fena geliyor. Amına koyayım, gitmiyor babalar, durmuyor. <laughs> Babalar gitmiyor amına koyayım. Hepsi de beni çıkarmak için uğraşıyor. <laughs> Bir bakayım kafama.
Ya bu Cübbeli Ahmet Hoca yine geldi ya. Zula tavşan kanı çay oldu mu? He, okey.
Ananı sikeyim. Vay. Ay amına koyayım, eğimi kaçırdım ya.
<laughs> Neresi lan?
Lan dur.
Tamam.
<laughs> Lan şuraya bak şuraya.
Oy. <laughs> Aga.
Hangi biriyle mücadele edeyim hadi?
Bana bak bana. Oy.
Hangi biriyle mücadele edeyim amına koyayım? Hepsi üstüme çullanıyor.
Aga pardon, senin mala bakıyordum da.
Agam ya, ölüyü siktin sen de gül. Ay amına koyayım, ölmedi ya. Of, uçurdu onu.
Ay puşt.
<laughs> Dur bakayım, onu çıkartmayı deneyeceğim ben. Doğruysa o bomba diyecek.
Verir mi?
Puşt. O bomba gelecek buraya. Dur bakayım, bir deneyelim. Iskalamamaya çalışacağım. Bakalım. Iskalarsam bakayım. Ananı sikeyim, ne oluyor? Ah.
Oy mala bak.
Yorum.
Komik.
Aga kurban olayım bak sakat yerdeyiz.
Aga. <laughs> Ya aga Allah versin.
Bak sakat.
Geç üstüne şuraya.
Lan dur. Araç kim?
<laughs>
Kurbanın olayım dur. Elleşme. <laughs>
Oy.
Lan geliyor lan geliyor. Aklım çıktı amına. Dur yavaş yavaş yavaş. Ha. Ya.
Ne böyle be? Sus. Oynayayım.
Bomba yedi. Geliyor. Ananın. Aga nasıl öldün ya? Ya. Hacı Şakir lokumu. Al bakayım şunu.
Bir dakika.
Geri zekalı. Öyle bir yerde şip basıyor ki amına koyayım. Ay kafadan sıyırdı lan. Ha. Ya eğim tuttu amına kodumun çocuğu ya. Aman oğlu production. Bu kıvama geldi bu. Bu gece ben bunları.
Lan ya.
Ünit öyle devam et bir yavrum. Ananı. Öyle devam et yavrum. Ha. Ulan cipsi de fazla yedik. Ağzım hep şey oldu ya. Oo, sisici geldi. Ananın, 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 ananın amı. Ananın amı. Tamam ben göte bala vurdum da bu direkt taradı amına koyayım. <laughs> Ben direkt vurdum, bu direkt tarıyor amına. Ya elimde kayıyor var ya. Valorant elim şu an. Aha ters.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Şöyle gırtlağını koyayım. Amına koyayım. Ya oğlum. <clears throat> Burası sıçmaya başladı. Ben pozisyon değiştireyim bir. Şunu bir atayım şöyle.
Eyvallah. O ne? Amına kodum evladı, sen nereden çıktın? Ben şimdi seni sikmem yok mu pompalıyla? <laughs> Ay amına koyayım ya. Ne şuraya eğim tutsam. Orada ne oluyor bakayım? Dur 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 beni sal beni sal beni sal ha. Beni sal amına kodum, beni sal. Beni sal. Ananı şimdi sikeyim. Ya. Dur oraya City boş gibi duruyor lan. Ya da siktir et, vazgeçtim ama. <laughs> Açım çok güzel. Onun ananı sikeyim ya. Senin bombanı sikeyim ya. Amın feryadı öyle bir tutturdu ki bombayı amına koyayım. Al bunu götüne sok.
Al be.
<laughs> Ya bir geçittirmiyor ki amın feryadı. Kudurdu amına koyayım.
Ya oğlum. Gerizekalı blokluyor arkadan beni ya.
Ya orospu çocuğu K G B midir nedir amına kodum göte bala vuruyor amına koyayım ya. Ya bloklama sikeceğim şimdi ha. Bombaya da ölmüyor amınım. Amını. Gir aga gir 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 gir. Attım sisi. Amına kodum çocuğu.
Bir şey. Sesin ol.
Ya bir amına kodumun çocuğunun yüzünden bir durmuyor yerinde ki. Adama eğim tutsam alacağım amına koyayım. Orospu çocuğu bir durmuyor ki amına koyayım, eğimimi sarsıyor. Amına kodumun çocuğu ya. Vuracaktım amına koyayım, vuramadım piçin yüzünden. Ha. Kar gibi pusma lan kahpe. Amına kodum botu. Zorunda kalıyorum adam vuramadığım zaman. <laughs> Ah agam be. Şimdi o karıya böyle emcükletmek lazımdı ya. <laughs>
Lan oğlum. Seri gel yanıma seri.
O seri mi? Çok severim aga. <laughs> Seri çalışıyorum. Amına kodumun kahpesi ya. Bir kırıttı bana var ya, yok böyle bir şey ya. Becermem lazım benim onu. Bir ara ben uğrayayım ben oraya. <laughs>
<laughs> Bu sefer yapmadan gelirsen
Resmi. Hı? Ya vermezse telefon numarasını alırım. İki kandırırım güzel sözle gene hallederim. Agam ayıpsın. Kadını kandırmak kolay. Bakma bizim duygularla oynanması da kolay ama.
sen benim ismimi söyle, fotoğrafımı göster. Olur. Uçarak hareketleri.
O şey ee, resmini atarsın bana. <laughs> Bak benimki bu kadar. <laughs> Kopyala yapıştır. Resmini çektim iyi parlıyor mu diye bak diyorsun. <laughs>
Lan sal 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 lan lan lan. Oğlum ya. Aga ya.
Tamam aga ağlama ya, al al al. Ah vur. Vuramazsan sorarım sana ama. <laughs>
<laughs>
Dememiz su üstünden on saniye geçti. <laughs> Vuramazsan sorarım sorarım. Ah, bir saniye geçmeden öldüm.
Salak ben oturdum bomba.
<laughs> Minime bile güldü.
<laughs>
Mino. Mino bile güldü sana ya.
Bak sana Bruno diyorlar.
Ne? Oğlum biri daha vardı burada. Ha.
Oy cübbeli bıçakladım. <laughs>
Şimdi tüm iman gücüyle saldırıyormuş. Bak şimdi izle geliyor. <laughs> Ananı sikeyim. Bak bak bile ikisi yap. Lan öl lan artık. Bir can lan, bir can, bir can. Bıçak sana ölür. Agam benim bir canlık adamı nasıl vuramadım ya.
O neydi kız? Ya agam. Sen üstüne geçti gel ya. Bu ne?
E, şey yemedi lan. Lan amına kodum ne arıyor burada cübbeli. Girmiş bizim makinede dolaşıyor orası çocuğu.
yirmi üç canı kaldı lavuğun ya. Ve benim silahımı çalmak nedir abi ya?
Vur. <laughs> Aa.
Ah! <laughs> İman gücüyle saldırıyor adam. Aga arka... Dememe gerek kalmadı öyle. Aa, bomba yine. Çıkacak. Çıktı.
O korktum lan bir anda karşıma çıkınca. <laughs> Cübbeli yok mu cübbeli? Yalnız karşı kalabalık oldu, bilgin olsun. Dikkatli oyna.
Oy. Oo. O ne atıştı öyle be. Ciğerlerim açıldı abi. Ya sonradan duydum. Sıkıntı yok. Devam devam devam. Toparlayacağız.
Ay piçe bak ya. Ya hile geldi. Galiba. Tam emin değilim.
Bir çık oradan bak ne yapıyorum seni. Aha. Ay aman. Aman. Öyle bir bombam var orospu çocuğu. Götten baştan amına bomba atıyor ipneler ya.
Lan cübbeli. Lan cübbeli Ahmet Hoca.
Al sana ese amına kodum çocuğu. Bu da sana kapak.
İmam Power geliyor.
Bu da sana amına koydum şimdi onu seyret.
Elle sana K N'de mi o?
Ha? Amına koydum. Ense tıraşını alırım. Ay amına. <clears throat> Lan. Mermi yedim amına koyayım bir yerden. Kim vurdu bana?
<laughs>
Saçma sap.
Lan lan oğlum adamlar bizim base'de. Aga sağ sağ. Soldan da geliyor.
Orospu çocuğu ya. Amına koyayım. Hiçbir şey.
Agam içerideler.
Gel buraya gel.
İki kişi.
Amına koyayım. Lan oğlum Allah kahretsin ya. Öyle bomba mı atılır amına sıçtım. Az kalsın boku yiyordum amına. Kendime geldim. Teptim. <laughs> Bomba kendime geldi. Oo, ne oluyor burada bakayım? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Haydır amına koyayım. <laughs> Pompalıyla peşinden koşuyoruz amına koyayım. Gel buraya gel. He amına koyayım. Lan sese bak.
Ne oluyor burada? Buranın yargısı benim lan. İbneler, siz yokken biz vardık.
Tamam. Karşıda bayağı bir sıkıntı oldu.
Hmm. Siz yokken ben vardım lan burada. İbneler. Adam adam mı oldunuz lan ikiniz de?
Onu görmedim ya.
Amına koduklarım.
Ama bu arada su denize mi girilir ya?
Ay amına koyayım. Ay. Agam haydi. Seri. Ya orospu çocuğu çıkmıyor çıkmıyor. Ananın amına böyle basasım geliyor ya. Gel buraya gel. Amına kodumun çocuğu, sikeceğim seni. Seni orada var ya, sikeceğim seni. Çok pis sikeceğim. Gel oraya gel. Gel gel. Bak ananın amına nasıl koyuyorum şimdi bak. Gel. Amına kodumun çocuğu gel. Gel. Gel.
Bekliyoruz.
Ay amına koyayım sen nerede? Puşt. Puştur puşt. Amına koyayım bu ectah mıdır nedir yarramın kafası ne biçim atış atıyor lan?
Ya benim de bir sıkıntı var ama.
Lan ışınlanıyor adam. Bu ne amına?
Alttan iki kişi bastı. Oha lan. Oha.
Ne oldu?
Küfredi. Abi bu ne ya?
Ananı <laughs> ananı sikeyim, ne oldu öyle? Görüntüyü görmen lazım. O görüntüyü görmen lazım. Videoda oldu amına koyayım. Adam bir andan önüme geçti amına koyayım. Baba bizim takım uyuyor amına koyayım. Abi bu emir midir nedir, bir siklik var la bunda. Oğlum seni ananı sikerim bak. Ananı sülaleni soyunu sopunun gelmişini geçmişini ötesi değerini sikerim seni bak. Amına kodumun sübyan gel. Amına kodumun çocuğu.
Tamam kardeşim. Sizin canınız pompalanmak istiyor. Anladım. Gel. Gel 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 gel. Gel gel. Gel gel gel.
<laughs>
Amına kodumun sözleri gel. Diyeyim on beş can ne yap? Takımda bir kile ben alan niye benim acaba?
İkincisi ben de. Yetişemiyorum ki adamlara.
Gel. Gel buraya gel. Gel agam gel.
Ama çıkamıyorlar.
Gel. Gel amına kodumun çocuğu gel. Al. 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 Gel. Al. Al al al. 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 Amına kodumun çiftecisi. İman gücüyle gelmiş amına koyayım buraya.
Alttan da basıyorlar.
Bastı basacağım şimdi ben.
<laughs> Ortada iki kişi.
Kafasını sikeyim. Kafasını durmuyor ki yerinde al. Kafaya vuruyor işte diyor kafadan adam.
Oy. <laughs>
Neye bak.
Az boyunda hile var.
Var var. Oyunda hile var lafı doğru agam da hile zaten var.
<laughs> Alıştık artık.
<laughs> Ay amına koyayım ya ah be.
Ah be ah be.
Mermi bitti, sondaki rush attı öldü. Bombaya bak. Attığı bombaya bak.
Alta pusuyor, alta pusuyor bomba.
Çocuğun attığı bombaya bak amına koyayım.
Ama sol içer. İçeride geliyor. Abi bu ne ya? Alttan basıyorlar ya vallahi bak.
Agam İzmir'e benzemeye başladı. Bura nasıl olacak bu iş? <laughs>
Ya.
Texas katliamı çıktı burada şu an. Herkes birbirini vuruyor.
Hayır bu aşağıda ne var onu anlamadım.
Aga. Ay ananı sikeyim. No scope yemedi ya. Amına kodumun oyunu. Adamın dibindeyim amına koyayım. <laughs> No scope yemedi. Kafanı göster la ananı amına koyayım. Ha. Koydum. Ok koydum, ok koydum. Ananın amına. Agam ağzım bozuldu, kusura bakma ya.
Ya abi o değil de
He?
Base'den dışarı çıkamıyoruz ki.
He. Azıcık sövdüm ama.
Takım nerede abi?
Uyuyorlar bizimkiler ama.
Ananı sikeyim. <laughs> Amına koyayım oğlum. Ne oluyor amına koyayım, seslere bak. Ananı sikeyim, ölmüyorlar lan.
O
Ölmüyorlar amına koyayım.
tek tek mi oynuyoruz anlamadım ki.
Aldık galiba öyle.
Herkes tek oynuyor galiba. <laughs>
Lan ölmüyorlar amına koyayım. Abi çatışmaya bak amına koyayım ya.
Vallahi duvardan vurdum.
Kaybettik amına koyayım. Yapacak bir şey yok abi. Ne yapalım? iki ve beş şey atıyoruz. iki ve sekiz atıyoruz.
<laughs> Allah öyle.
Ve
Gördün kili.
kaç kilo almışım bakıyorum.
Bizim takımda ikinci bendim ya.
<laughs>
Adam numarasını yazmış lan. Aa gördün mü?
Ee. <laughs>
Bir dakika okusana bana numarayı. Bakayım. Aha WhatsApp'ı var. Allah. <laughs>
Neci bu?
E, şey attım sana. Yo anlamıyor diyor niye? Ben numarayı sana atıyorum.
Ha şey ya, yabancı numaraya WhatsApp'ta şey var ya.
O yeni mi geldi lan, ben görmedim onu.
Hı. Ya bak gel.
Bu dayı lan. <laughs>
Gel senin ben kafanın amına koyayım. Kullanıcı adına telefon numaranı niye yazıyorum? Mal amına koyayım. <laughs> Ulan bir de YouTuber'ın diline düştün amına koyayım.
Sen <laughs> sen videoda mıydın?
Hmm.